Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere açlık otu tarifi veriyorum. Ee, çayımı demlemeden önce malzemelerimi size sayacağım. Çayım demlenirken faydalarını anlatacağım. Bir su bardağı sıcak kaynamış suyum var. on iki adet açlık otum var. Önce demlemek için demleme kabıma alıyorum açlık otumu. on iki adet, fazla olmasın. Bir su bardağı su için yeterli. Ben ocakta kaynatmıyorum. Bu şekilde demliyorum. İsterseniz siz kaynatabilirsiniz açlık otunla suyunuzu. Bir su bardağı suyumu da ekliyorum. Şimdi çayım demlenirken size faydalarını anlatmak istiyorum. beş dakika kadar çayımızın demlenmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim. Aslen Afrika ülkesinden gelen açlık otu ülkemizde deve gözü otu olarak da biliniyor. Sinameki'nin bir türü olarak biliniyor. Aktarınızdan isterken açlık otu dediğiniz zaman bilmezse deve gözü otu olarak da söyleyebilirsiniz. Açlık otunun faydaları vücudun yağ yakımını yardımcı olduğu söyleniyor. Birçok kere de ben de denedim, çok faydasını gördüm. Verdiği tokluk hissi sayesinde gereksiz yenen öğünlerden kurtarır. Ölçülü olarak tüketildiğinde sindirim ve boşaltım sistemleri üzerinde olumlu etkiler yaratıyor ve tansiyon üzerinde dengeleme sağlıyor. Açlık otunu birçok diyet doktorları tavsiye ediyor. Diyetlerinizde çok faydalı olur, kabızlıklarınızda faydalı olur. Yalnız sizlere tavsiyem açlık otunu akşamdan içmeniz gerekiyor. Akşamdan içmezseniz, gündüzleri içerseniz akşama kadar metabolizmanızı çalıştırır. Eğer çalışıyorsanız ve dışarıya çıkıyorsanız size dışarıda sıkıntı yaratır. Onun için akşamdan içmenizi tavsiye ediyorum. Sabah etkisi yapsın diye sizin vücudunuzda. Hiçbir yan etkisi yoktur açlık otunun. Yalnız şöyle kullanmanızı istiyorum. on gün her akşam için, bir on gün ara verin. Tekrar içmeye devam edin. O zaman metabolizmanızı düzene sokmuş olursunuz. Kesinlikle beş dakikadan fazla demlendirmeyin. Demlendirirseniz dışkılama sıranızda yanmalar yapabilir, yara oluşturabilir. Onun için demleme sürenizi çok fazla tutmayın. Dediğim gibi sıcak suyum vardı. Sıcak suyumla ben demledim. Ocakta kaynatmak istemedim. Ocakta kaynatırsanız çok yoğun oluyor. Çok ağır oluyor. Onun için ocakta kaynatmadım. Şimdi çayım benim demlendi. Size şöyle göstereceğim. Bakın çok koyu oldu. Rengi iyice koyulaştı. Ve bardağıma Döküyorum açlık otumu. Soğuk bir şekilde de tüketebilirsiniz. Bunu fazla miktarda demleyip e, akşamları içebilirsiniz. Sıcak sıcak yapıp içebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Şu anda açlık otum hazır. Rengi de koyu oldu. Bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Karışımım hazır. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.